Yapabileceğinize inanacaksınız. Eğer farklı düşünmezsek herkesin gördüğünü görürüz. Farklı bakmazsak beynimizin bir kısmı kelimeler, sıra, mantık, düzen, listeleme, doğrusallıkken iki, üç, dört. Devam edin. Devam edin. Devam edin. Tamam, güzel yapabiliyoruz. Şimdi bu buradan başlasın. Sizden istediğim, elinizi kaldırmadan dört doğru çizgiyle tüm noktaların üzerinden geçmenizi istiyorum. Çocukları yetiştirmemiz lazım. Kendimizi yetiştirmemiz. Bir seminerde mesela öğretmen arkadaşım bir hiç takılmadan söyledi. Bir önceki soru bize neyi öğretti? Elini kaldırmayı öğretti. Bir önceki soru ne öğretti bize? Sınırların dışına çıkı öğretti. Bildiklerimiz bir kalıba sokuyor. Kalıba soktuğu için o kalıptan çıkamadığımız için yeni bilgiler edinemiyoruz. Şöyle bir tavsiyem var.